Rahmetli iş insanı Sakıp Sabancı şöyle der: Bir işten 100 lira kazandıysam 99'unu o işin reklamına harcarım. Transfer sezonu yeniden yeşeren umutlar, heyecanlı bekleyişler anlamına gelir. Evet, transfer yapmak elbette çok önemlidir. Fakat çağımızın gerekliliklerinden biri olarak yapılan transferi tanıtmak da en az transferin kendisi kadar önemli bir hal aldı. Hatta zaman zaman kulüpler öyle kreatif tanıtımlara imza atıyor ki transferin kendisinden bile daha sansasyonel içerikler ortaya çıkabiliyor. Film stüdyolarını aratmayan prodüksiyonlar, incelikle tasarlanmış kurgular, göndermeler, meydan okumalar. Hem dünyadan hem ülkemizden ilginç transfer duyuru videolarını inceleyeceğiz. Hastalık bu futboldasınız. Abone olmak isterseniz, isterseniz olursunuz zaten diyor ve başlıyoruz. Arsenal resmi Twitter hesabından kreatif bir transfer duyurusu daha var sırada. 2017 yılının Haziran ayı, caption'da aşağıdaki 10 oyuncu Arsene Wenger döneminde transfer edildi, hepsini görebildiniz mi diye soruyor. Fakat ilk bakışta ekranda tam 9 futbolcunun ismini görüyoruz. Hepsi farklı farklı dönemlerde transfer edilmiş, birçoğu da o tarih itibariyle kadroda bulunmayan oyuncular. İnsan ister istemez bu isimlerin ortak noktası nedir diye düşünmeye başlıyor. Oysa ki hiçbir ortak noktaları yok. Hani ilkokulda yazdığımız akrostiş şiirler vardı ya, işte Arsenal admini de bu 9 oyuncunun ilk harflerini kullanarak Kolasinac'ın transferini gizli bir mesajla açıklamış oluyor. Transfer elbette çok zor bir iş. Almak istediğiniz oyuncunun kulübünü ayrı, kendisini ayrı, menajerini ayrı ikna etmeniz gerekebiliyor. Hatta bazen eşini, ailesini ikna etmek bile size kalabiliyor. Bu uzun ve zorlu süreçte taraftarlar da kendi payına düşeni yapmaya, kendi etki alanını kullanmaya oldukça hevesli elbette. Ülkemizde son yıllarda transfer için adı geçen oyuncunun sosyal medya hesaplarını mesaj yağmuruna tutmak da adetten oldu. Bazı taraftarlar bu çabanın transferde rol oynadığına inanıyor ve sosyal medyada ciddi bir mesai harcıyor. Bunun gerçek etkisini bilemeyiz fakat Beşiktaş Sosyal Medya Departmanı taraftarlarının bu çabasından esinlenerek birçok transferi Come to Beşiktaş sloganıyla açıklamıştı.
Come to Beşiktaş.
Videolardaki kurguya göre Beşiktaş forması giyen bir oyuncu bir başkasını telefonla arayıp Come to Beşiktaş diyerek ikna ediyordu.
I am coming to Beşiktaş.
Ricardo Quaresma Pepe'yi, Pepe Negredo'yu, Negredo Lens'i, Lens ve Atiba'nın dünya tatlısı oğlu da Gary Medel'i arayarak ikna etmişlerdi. Sergilenen oyunculuklar çok iyi olmasa da kampanyanın akılda kalıcı olduğu kesindi. Üstelik rol alanların oldukça kariyerli futbolcular olmasından sebep Come to Beşiktaş videoları dünya çapında büyük ses getirmişti. Yeovil Town isimli 5. ligde mücadele eden bir İngiliz takımı. 2017'de dönemin popüler flört bulma uygulaması Tinder'dan esinlenerek bir kurgu oluşturmuşlar. İşin esprisi Messi, Neymar ve fenomen Ronaldo gibi isimleri sola kaydırırken transfer ettikleri Gobern'le eşleşiyorlar. Ne var ki 14 maça çıkan Gobern ve Yeovil'in yolları sadece 7 ay sonra ayrılıyor. E tabi Tinder'dan bulduğun futbolcuyla uzun vadeli ilişkide olmazdı zaten. Başka bir mobil aplikasyon esinlenmesi, bir dönem gençlerin parklarda, bahçelerde elinde telefonla koşuşturmasına sebep olan Pokemon Go oyunundan ilham alan MLS takımı Vancouver kadrosuna eklediği Marcel de Jong ve David Edgar'ı Poke topuyla transfer ediyor.
Bu kez bir app değil de efsaneleşen bir oyun serisi var sırada. Grand Theft Auto. GTA karakteri gibi hareket eden ve bu konuda oldukça da başarılı olan bir arkadaş aynı oyundaki gibi çeşitli takaslar karşılığında görevleri tamamlayarak gerekli olan itemları topluyor. En sonunda Real Betis formasını elde ediyor ve kulüpten içeri giriyor. Yani en azından ikinci denemesinde. Elinde tuttuğu formayı Betis'in yeni transferi German Pezzella'ya teslim ediyor. Görev başarıyla tamamlanıyor. Tottenham 2020 yazında Wolves'tan transfer ettiği Matt Doherty'yi sempatik bir video ile açıklıyordu. İrlandalı sağ bek videoda Tottenham forması giymiş şekilde dizüstü bilgisayarını açıyor ve yaklaşık 10 yıl önce Spurs'un ezeli rakibi olan Arsenal için attığı sevgi ve bağlılık dolu tweetleri tek tek siliyor. Bunu yaparken de yüzünde zamanında yemişiz bir haltlar kusura bakmayın der gibi bir ifade var. Bahsi geçen tweetleri attığı dönemlerde İskoçya'nın Hibernian kulübünde oynayan Doherty besbelli bir gün Arsenal'ın ezeli rakibinde futbol oynayabileceğini hiç düşünmemiş. Spurs kulübü de bu videoyla hem transferi açıklamış hem de bu son derece insani durumun hoş görülmesi gerektiğini bizlere hatırlatmış oluyor. Bilemiyorum, belki 1.92'lik boyu ve güçlü fiziğinden sebep rakiplerine korku saldığı düşünülerek 2021 senesinde Avusturyalı forvet Marko Arnautovic'in transferini bir korku filmi konseptinde duyurmuştu Bologna. Stadyumun güvenlik kameralarında bazı paranormal aktiviteler var. Hemen akabinde korku filmlerinin olmazsa olmazı gıcırdayan kapı sahnesi. Ani silüet geçişleri, uyarmadı demeyin, birazdan irkileceksiniz. Evet, Arnautovic Bologna'ya hayırlı olsun. Arnautovic'in bünyede yarattığı gerginliği ortadan kaldırmak için ülkemize dönüyoruz. 85-95 arası doğanların en sevdiği çizgi dizilerden biri şüphesiz Ninja Turtles serisiydi. Üstad Splinter'ın yetiştirdiği 4 mutant kaplumbağa Leonardo, Donatello, Michelangelo ve tabii ki bir dönem Manchester United forması da giymiş Başakşehir'in Lyon'dan transfer ettiği Rafael. Asi tavırlarıyla, rabonasıyla, trivelasıyla ve elbette eşsiz top tekniğiyle Beşiktaşlıların kalbinde derin izler bırakan Quaresma'yı forma numarasından sebep ülkemizde bir başka otomobil firmasının modeli olan Q7 lakabıyla ansak da Ricardo'nun Portekiz'deki lakabı ilk çıktığı günden beri El Mustang'ti. Sanıyorum ki güçlü ve çabuk yere devrilmeyen bir oyuncu olmasından dolayı ona bu takma isim verilmiş çünkü Mustang aynı zamanda yabani at anlamına geliyor. Hatta Quaresma da uzun yıllar boyunca bu markanın otomobillerini kullanmış biri. İşte mütevazi Portekiz kulübü Vitória Guimarães buradan yola çıkarak yeni transferinin duyurusunu karlı bir sponsorluk anlaşmasına çevirmiş. Quaresma videoda bir kral olarak betimleniyor. Vitoria formasını üstüne geçirdikten sonra yola çıkmak üzere şatosunun avlusuna çıkıyor. Orada uşağı kendisini aracı Mustang'le karşılıyor ancak Quaresma Mustang'e değil Mustang'in sembolü olan bir ata binip yola düşüyor.
Tam 44 yaşında olan ve hala aktif futbol yaşantısına devam eden İtalyan efsane Gianluigi Buffon 1994 senesinde Parma Akademisi'nden mezun olmuş ve 7 yıl kesintisiz A takıma hizmet etmiş bir isim. Gigi Parma'da oynadığı yıllarda kaleci formasının altına giydiği Superman tişörtüyle dikkat çekerdi. Tam 20 yıl sonra yetiştiği kulübe geri döndüğünde transfer duyuru videosunda onu eski kilitli bir sandığı açarken gördük.
Okay, Kyle, I'm in.
Great news. Welcome home.
I'm back.
Böyle bir içerikte Superman olur da Batman olmaz mı hiç? Beşiktaş'ın geçen yıl Chelsea'den kiraladığı Batman lakaplı Batshuayi'nin tanıtım videosu dünya çapında gündem olmuştu. Gotham şehri şeklinde kurgulanan Dolmabahçe ve stadyumun semalarında beliren Batman logosuyla Beşiktaş logosunun bir kombinasyonu oldukça kreatif bir detay. Işıklandırma nefis, FX'ler muhteşem. Maviye çalan karanlık renk tonları Kara Şövalye Yükseliyor'un yönetmeni Christopher Nolan'ı kıskandırır. Ama Mişi'nin giydiği o kostüm, o kostüm oldu mu yahu? Kostüm ne kadar olmadıysa Bats de Beşiktaş'ta o kadar olmadı. Her ne kadar siyah beyazlı formayla 14 gol kaydetmiş olsa da Batman attıklarıyla değil kaçırdıklarıyla hatırlanacak. Bir başka santrafor oyuncusunun transfer haberini duyurmak için içeriğimize burada bir ara veriyor ve Fenerbahçe TV ana haber bültenine bağlanıyoruz.
Merhaba, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Kosovalı forvet Vedat Muriç Türkiye'nin en büyük ailesine katıldı.
Fenerbahçe 2019 senesinde Çaykur Rizespor'dan renklerine kattığı golcüsünü işte böyle kendi anonsuyla duyurmuştu taraftarlarına. Videonun devamında Vedat Muriç futbolcu kimliğine geçip transfere dair hislerini paylaşıyor. İşte bu videoda benim en sevdiğim kısım da o. Muriç'in spiker Vedat'tan futbolcu Vedat'a geçiş anı.
Fenerbahçe'mize hoş geldin diyor. Formamızla nice başarılar diliyoruz. Hoş bulduk, teşekkürler.
Biraz evvel belirtmiştik, transfer sürecine taraftarların dahil olması sadece ülkemizde değil tüm Avrupa'da yaşanılan bir durum. Transfer dedikoduları kulislere düşer düşmez taraftarlar sosyal medya hesaplarından tuttukları takımın adminini yakın markajı alır, haydi transferi açıkla artık diye de pres yaparlar. İşte bu trendi ilk kullanan takımlardan biri Manchester City. 2016 senesinde City fanları Twitter'dan resmi hesaba Gündoğan'ı açıkla diye baskı yaparken İlkay'ın ta kendisinden bir tweet geldi. Manchester City, Gündoğan'ı açıkla. Ertesi yıl bir benzerini Salah'ın Liverpool transferinde görmüştük. Salah'ı duyurun artık tweetlerini okuyan ve o tweetlere beğeni atan bir kişinin bir sonraki sahnede Muhammed Salah'ın kendisi olduğunu görüyoruz ve diyor ki Bu trendin en güzel örneklerinden biri de şüphesiz 2019'da ligimize gelen Radamel Falcao'ydu.
Salah and now in
Galatasaray Twitter hesabının bildirimlerini açan taraftarlar o süreçte atılan alakalı alakasız her tweetin altına admin Falcao sandım yazar olmuştu. Transferin bittiği akşam 3 tane ateş emojisi gönderen Galatasaray resmi hesabının altına admin Falcao sandım yazan bu kez Radamel'in ta kendisiydi. Son yıllarda ülkemize gelen dünya starları arasında beni en çok heyecanlandıran isimlerden biri Pjanic, biri de Falcao'ydu. Maalesef ikisini de pek izleyemedik. O halde geçen sezon doya doya izlediğimiz bir başka dünya starıyla devam edelim. Trabzonspor'un bir önceki transfer döneminin hemen başında anlaştığı Marek Grande Hamšík. Trabzon şehrinin sahip olduğu yerel motiflere içeriklerinde her zaman yer veren Trabzonspor sosyal medya ekibi Slovak Yıldız'ın kalitesine yakışır bir video hazırlamıştı. Trabzon'un meşhur dövme çeliğine atıfta bulunarak bir gladyatör şapkası ve kılıcı hazırlanıyor. Bu ekipmanları kuşanan Grande ise tüm heybetiyle Akyazı zeminine ayak basıyor. Bir kez daha yurt dışına çıkalım. Sene 2017 Roma forması giyen Antonio Rüdiger mavilere transfer olmak üzere. Bir baba ve oğlu Chelsea kulüp mağazasından içeri giriyor. Oğluna yeni sezon forması alan baba soruyor. Arkasına hangi ismi yazdıralım?
I want Rudiger.
Henüz imza atmamış birinin ismini isteyemezsin oğlum. David Luiz ya da Hazard olsun mu?
David Luiz or Hazard.
Dad, I want Rudiger.
Durumu gören görevli ne yapabilirim bir bakalım diyerek arkaya geçiyor.
Excuse me. Is it alright if this fan puts your name on the back of his shirt?
No problem. I'm a Chelsea player now.
O değil de çocuk keşke Messi ya da Ronaldo falan deseymiş.
Thanks, Dad.
Ronaldo demişken İtalyan kulübü Sampdoria 2018'in Ağustos ayında Ronaldo'yu transfer ettiğinde, yok canım Cristiano değil Vieira'yı, birkaç hafta önce Torino'ya gelen Cristiano Ronaldo için Juventus'un kullandığı yazı tipinin aynısını kullanmıştı. Sosyal medyada paylaşım ve beğeni yağmuruna tutulan bu gönderi için Sampdoria admini takipçi sayımızdan daha çok retweet edildi diyerek ikinci bir tweet atarak ekmeğinin peşinde koşmayı da ihmal etmedi. E işte esas olan öyle büyük bir isim ki sahtesi bile olay yaratabiliyor. Neyse ki ismi Messi olan başka bir futbolcu yok. İtalya'dan İspanya'ya uzanıyoruz. Sene 2018, yer Villarreal'in Stadyumu de la Ceramica. Bir sihirbaz dramatik bir müzik eşliğinde cam fanusu önce sisle dolduruyor. Sis yavaş yavaş dağılırken az önce boş olan fanusun içinde Villarreal formalı biri beliriyor. Tamamen görünür hale geldiğinde yeni transferin ismini anons ediyor sihirbaz.
Santi Cazorla!
Bu arada Premier Lig'e gitmeden önce 8 yıl Villarreal forması giyen Santi Cazorla'nın lakabı da sihirbaz. Bir başka deyişle sihirbaz sihirle geri dönüyor.
Bunu niye koydum hiç bilmiyorum ama ben izlerken Z jenerasyonunun tabiriyle çok cringe oldum. E siz de olun istedim. Sevilla şehrinde gündüz vakti adam kaçırıyorlar. Kaçırdıkları kişiyi arabanın bagajına koyup Ramon Sanchez Pizjuan stadına getiriyorlar. Kafasına da siyah çöp poşeti takmışlar. Gözlerini bir açıyor, Jesus Navas. Kaçırıldığı için mutlu oluyor. Sevilla sosyal medya ekibini bu kreatif çalışma için kutluyorum. Gerçekten müthiş. Beşiktaş'ın çiçeği burnunda santraforu Weghorst geçen sene devre arasında Burnley'e transfer olduğunda güçlü fiziği ve yırtıcı oyun tarzından sebep bir dinozor şeklinde betimlenmiş. Burnley kulübü Hollandalı'yı Jurassic Park'tan bir kesitle hayli enteresan bir şekilde duyurmuştu.
Wout Weghorst with a chance!
Son olarak İngiltere'de Avrupa turumuzu tamamlayıp tekrar yurda döneceğiz ancak 2017 senesinde Southampton tarafından yayınlanan bu duyuru şu ana kadar izlediklerinizden biraz farklı. Hayli sarkastik ve ironik bir yaklaşımla bu transfer duyuru videolarıyla alay ediyor Soton. Gereksiz biçimde karmaşık. Daily News. Sadece oyuncuyu açıklayın birçok taraftar. Tema hiçbir anlam ifade etmiyor. Football Weekly. Neden böyle şeyler yapmaya zahmet ediyorlar? Sinirli futbol fanı 2. Beklentiyi arttıran tüm bu aksiyon sahnelerinin ardından takımın 3. kalecisi Stuart Taylor'ın sözleşmesinin bir yıl daha uzatıldığı açıklanıyor. Bu arada Stuart Taylor 2 yıl geçirdiği Soton'da hiçbir resmi maçta forma giymedi. Döndük geldik Kürkçü dükkanına. İroni demişken normal şartlarda bu içeriğe bu efsane duyuruyu koymayı düşünmezdim ama 3 gün önce Twitter hesabımdan bir tweet atıp sizlerin de fikrine danışmıştım. Birçok kişi o efsane duyuru videosunu söyledi. Üstelik isteyenlerin %95'i profil fotoğraflarından anladığım kadarıyla Fenerbahçe taraftarıydı. Dolayısıyla bunu ofansif algılamayacağınızı düşünerek o efsane duyuru videosunu paylaşıyorum. Susuyorum çünkü söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Koreografi olsun, transfer videosu olsun Galatasaray Kulübü söz konusu görsel sanatlar olduğunda gerçekten çok özel işler üretiyor. 2018 senesinde Emre Akbaba'nın kulübe transferini duyuran o sinematik proje. Emre ve babası otomobille Mecidiyeköy'den geçiyor.
Eski Sami Yen'de oynamak da ne güzel olurdu baba. Yetişemedik.
İstanbullular bilir, eski Samiye'nin önünden devam edip sağa doğru dönerseniz köprünün ayağına bağlanırsınız. O dönem Fenerbahçe'nin de çok istediği Akbaba Levent istikametine doğru düz devam ediyor. 4. Levent'i geçip Maslak'a girerken o meşhur bestenin melodisi yükseliyor.
Seyrantepe'ye vardıklarında Baba Akbaba o son sözü ediyor.
Olsun be oğlum. Burada daha kaldırılacak çok kupalar var.
Bu işlerle yakından ilgilenen, merak duyan biri olarak çekimiyle, kurgusuyla ve senaryosuyla gerçekten muazzam bir fragman olmuş. Bol mesajlı, bol göndermeli bir başka duyuru da Beşiktaş'tan. Hatırlarsanız bir önceki yıl transferin son gününde Ghezzal'ın evraklarını federasyona yetiştiren motokurye sosyal medyada gündem olmuştu. İşte aynı motosikletle başlıyor video. Ümraniye'ye sapıp Nevzat Demir tesislerine varıyorlar.
Niye buraya geldik? T'inquiète pas, je sais où je dois aller.
Simit, kahve ve gazoz. Oyuncunun transferi için kıyasıya yarıştığı Galatasaray'a
Simitçi, kahveci, gazozcu.
tribün bestesi üzerinden ince bir göndermeyle Raşit Ghezzal'i duyuruyor Beşiktaş. Bir nüktede Trabzonspor'dan ama bu kez rakibine değil, son gösterisinde attention deficit esprisi yapan Cem Yılmaz'a.
Karadeniz türküsünde dikkat eksikliği vardır. Fark ettiniz mi? Bir göreyim you.
Diamond Elite Platinum Plus'ın Netflix'ten yayınlanmasının hemen ardından geçtiğimiz Ocak transfer döneminde Vişka'yı kadrosuna katan Bordo Mavililer oyuncunun isminden yola çıkarak "Dikkat Edin" başlıklı bir video paylaşmıştı.
Keseyi omuzuni keseyi omu.
Ne oldu ya?
2017 senesinde Giuliano'nun transferi üzerinden Trabzonspor'la amansız bir yarışa giren Fenerbahçe bu yarışta galip gelmiş ve Brezilyalı oyuncuyu Reverses'ın Greed şarkısıyla açıklayarak gövde gösterisi yapmıştı. Galatasaray'ın yapım şirketlerini aratmayan bir başka prodüksiyonu daha var sırada. Yeni sportif direktörü sevgi limit tanımaz mottosu ve taraftarların sosyal medyada çıkardığı "Alo ben Emre abin" sloganıyla 2020 yaz transfer sezonuna damgasını vuran takım şüphesiz Fenerbahçe'ydi. Caner Erkin, Gökhan Gönül, Jose Sosa, Filip Novak, hatta Galatasaray'la ön protokol imzaladığı söylenen Mert Hakan Yandaş. Tabiri caizse sevgi limit tanımadı, önüne çıkan herkesi aldı Fenerbahçe o yaz. Tıpkı Mert gibi Sivasspor forması giyen ve sözleşmesi biten Emre'nin durumu da merak konusuydu. Galatasaray bu transferi ezeli rakibine bir cevap fırsatı olarak kullandı. Barış Manço'nun unutulmaz Eğri Eğri Doğru Doğru şarkısıyla başlıyor video. Çekim açısı ve ters ışık kullanımı gerçekten muazzam. Bu sayede yaklaşanın kim olduğu belli olmuyor. Bir telefon titreme sesiyle bir başka sahneye geçiveriyoruz. Emre uyuyor. Belli ki az evvel gördüklerimiz onun rüyasıydı. Bu arada videonun başlığı da manidar, hayallerin gerçek olduğu yere hoş geldin. Kılınç titreyen telefonu meşgule atıp rüyasına devam ediyor. Finalde telefon bir daha çalıyor ancak cevap verilmiyor. Alo ben Emre abin sloganına son derece seviyeli, iyi düşünülmüş, iyi uygulanmış, belki Emre Kılınç'ın transferinden bile daha sansasyonel bir transfer duyuru videosu.
Bozuk yolu seçer miyim?
Dediğim gibi Twitter'da sorduğum soruya cevap veren onlarca kişi oldu. Hepsine bu içeriğe yaptıkları katkılardan ötürü teşekkür ederim. Ama biri vardı ki gayet azimli bir şekilde 5-6 tane Antalyaspor transfer duyuru videosu gönderdi. Üstelik sadece oyuncuların adını yazmamış, hepsinin orijinal videosuyla birlikte yollamış. Hakan Özmert'in vekili Antalyalı Zlatan'ın bu emeğine istinaden bir Antalyaspor videosuyla içeriğimizi sonlandıralım. Geçtiğimiz sezon Amerikalı Haji Wright'ı kiralık olarak kadrosuna katan Akrepler oyuncunun isminden yola çıkarak eğlenceli bir duyuru videosu hazırlamışlar.
Oo, hoş geldin Hacı abi.
Oo, hoş geldin Hacı abi.
Hoş geldin Hacı abi.
Hoş geldin Hacı abi.
Hoş buldum Antalya.
Evet hacı abiler, bir içeriğin daha sonuna geldik. Hastalık bu futbolu izlediniz. Tüm futbol hastalarına bol transferli günler diliyorum. Keyif aldıysanız beğenin, değilseniz abone olun. Bir de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.